Selam herkese. Bugünkü konumuz hızlı şarj nedir? Neden bu şekilde söylenir? Hızlı şarj yaparken nelere dikkat edilmeli? Bunlardan bahsedeceğiz. Hızlı şarj, telefon, tablet, buna benzer elektronik aletlerin ya da son zamanlarda elimizden düşmeyen telefonları şarj etmek için kullandığımız e, akü benzeri e, akü benzeri çantalarımızda bulunan küçük ebatlardaki taşınabilir şarj bataryalarının en kolay ve de hızlı şekilde doldurmaktır. Bunu yapmaktaki amaç bir an önce yapacağımız işe odaklanmaktır. Bunu e, bu adaptörler nasıl yaparlar? Bunun hakkında değineceğiz. Bu tür adaptörleri alırken e, üzerindeki değerlere bakmanız gerekmekte. Eğer e, telefon ile birlikte gelmiyorsa bunlara dikkat etmek lazım. Telefon alırken adaptörlerini beraber satılmaktadır. Kimilerinde bahsettiğimiz değerler düşüktür. Kimi adaptörlerde ise bu yüksektir. Eğer beğenmezseniz e, az önce bahsedeceğimiz değerlere yakın bir şekilde yeni bir adaptörlerde elde edebilirsiniz. Ama size tavsiyem her zaman e, telefon ya da bu tür elektronik cihazlar alırken kendi adaptörlerini kullanmanız, kullanmanızdır. E, bu, de, bu bahsettiğimiz değerlere çok detaya girmeden değinelim. Adaptörlerin üzerine baktığımızda buradaki değerlere benzer sayılar göreceksiniz. Buradaki değerleri amper cinsinden okunur. Amper değerleri bir buçuk amperden başlar. Maksimum dört buçuk, beş de olabilir. Amperlere kadar çıkabilir. Amper değeri yükseldikçe telefonun da şarj dolma süresi kısalır. Yani bir buçuk amper ile üç veya üzeri amperler aynı sürede şarj etmezler. Yani amper değerleri yükseldikçe e, telefon ya da bu tür elektronik aletlerin şarj e, süreleri de kısalır. E, buna istinaden voltaj değerleri de yükselir ve şarj ederken uygulayacağımız watt değeri de artar. Bu da şarj ederken harcadığı güçtür. Yani eğer siz e, beş amper beş voltluk alıyorsanız bu yaklaşık beş çarpı iki on watt demektir. Ya da dokuz volt iki amper alıyorsanız on sekiz watt demektir. Bunları zaten aldığımız e, aletlerin üzerinde yazar. Biraz sonra zaten detaylı bir şekilde sizlere orada göstereceğim. En ideal olan ise iki ile üç amper arası olandır. üç amper üzerinde şarj aletlerinde bataryaların ısınması sebebiyetiyle e, ve de sebebiyet verirler. Yani bataryalar ısınır. Zaten buna dikkat ederseniz hızlı şarjı yaparken hızlı şarj telefon bataryalarınızın aşırı şekilde ısındığınızı göreceksiniz. Bu da e, telefonların şarj aletlerinin ömürlerini kısaltır. Çünkü telefon bataryaları sürekli olarak şarj edildiğinde ya da az önce bahsedeceğiz, e, yüksek değerlerde yani hızlı şarj ederken yüksek voltajlar e, güçleri uygulandığında bunların ömürlerinin kısalmasına sebebiyet verir.
Eğer e, telefonunuzu şarj yapıyorsanız şarj ederken telefonlarınızı kesinlikle kullanmayın. Çünkü bir taraftan tele, e, telefonunuz kendi şarjını doldurmaya çalışırken diğer taraftan güç harcarlar ve bu da telefon ısınmasına sebebiyet verirler. Telefonunuzu e, şarj bataryası dolduğunda kesinlikle prizden çıkarın. Gece yatarken telefonlarınızı şarja takıp o şekilde sabaha kadar bekletmeyin. Çünkü telefon bataryası dolacak ama üzerine bir güç uygulanacağından dolayı bu da telefon bataryalarının ömürlerinin kısalmasına sebebiyet vermektedir. Ayrıca etrafa da manyetik alan yayar, manyetik bir enerji yayarlar ve de bu da insan sağlığına zararlıdır. Şimdi toplumumuza az önce bahsettiğimiz olduğumuz şarj ederken elimizden düşürmeme huyu vardır. Bu da çok sakıncalı durumdur. Zaten bunlardan bahsetmiştik. Hatta bazen e, duyarsınız telefonların patlamasına da neden olabilir. Bu yüzden telefonları şarj ederken kullanmıyoruz. Hatta kapalı tutun. Böylelikle daha hızlı şarj olacaktır. Şimdi gelelim telefonun aldığımız bataryaların üzerindeki değerleri okumaya. Şimdi model önemli değil. Buradaki çıkış gücü vardır. yüz ile iki yüz kırk volt. Bu yüz Amerika ve İngiltere'de yüz volt üzeri, yani iki yüz yirmi ya da iki yüz kırk kullanmıyorlar. Onlar daha düşük voltajlar kullanıyorlar. Hem bu şekilde insanların elektriğe çarpılmasını engellemek için. Fakat bunların frekansları yüksektir. E, ülkemizde iki yüz kırk elli hertz'dir. E, diğer bazı ülkelerde işte Amerika ve İngiltere'de yüz yirmi, yüz yirmi, ya yüz ya da yüz yirmi, bunlar da altmış hertz'dir. Burada e, çıkış gücü vardır beş volt iki amper. Maksimumda dokuz volt iki amperdir. Az önce bahsetmiş olduğumuz durum burada devreye giriyor. Yani e, şu anda benim kullandığım hızlı şarj iki amperdir. üç amperde olabilir. Ama üstünde az önce bahsetmiş olduğumuz durumlar meydana gelir. Bundan dolayı bu tür aletleri alırken orijinalinde iki amperdir ama siz daha hızlı şarj etmek istiyorsanız üç ampere de çıkabilirsiniz. Buradaki amper değeri arttıkça voltajla amperi çarpıyorsunuz. Güç değeri çıkmaktadır. Yani burada şu anda benim kullanmış olduğum adaptörün güç değeri on watt ile on sekiz watt arasıdır. Bu da telefonun şarj bataryasına uygulanmış olduğu güçtür. Bu tür şeylere dikkat ederek telefonlarınızı daha hızlı şekilde bataryalarınıza daha iyi bir koruma için uygun bir adaptör almak lazım. Şu anda anlatacaklarımız bu kadar. İlerleyen videolarda görüşmek umuduyla. Hoşça kalın.